Salihin Otomobilleri kanalından selamlar. Bugünkü video konuğumuz Hyundai Accent Blue. Aracımız 2015 model, paketini bilmiyorum ama mod parası olabilir. Anahtarı şu şekilde. Tabi zamanla bu tuşlar silinmiş. Aracımızın kilidi açık. Şöyle aracın ön tasarımından başlayalım. Şurada farlarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada Hyundai'nin tasarımı var. Accent Blue'da herhalde bunlar geliyor. Sonra sis farları olması lazım. Sis farları var. Şöyle göstermiştim bunu. Şimdi bagajını açalım. Anahtarla bagajı açamıyoruz. İçeriden açacağız mecburen. Şöyle buradan bir benzin depo kapağının bile böyle. Ay yanlışlıkla benzin kapağını açmışım. Açabiliyoruz. Hazır da bunu göstermişsen göstereyim. Bakın dizel yazıyor. Yani aracımız dizel 1.6 litrelik dizel motora sahip. Onu söylemeyi unuttum. Bagajı şöyle. Su kuplar içeri doğru giriyor. Yani yükleme alanınızı biraz kısıtlayabiliyor. Ama onun dışında bagajı güzel. Yükleme şey şu şekilde. Yani şuralara bir şeyler koymazsanız, şu ortaya bir şeyler koyarsanız ben tahminimce rahatça kapatabilirsiniz. Burada tutamak koymamışlar ama şurada bir kaplama var. Şöyle kapatalım bagajımızı. İçine doğru geçelim. Kapı hissiyatlarımız böyle. Şu anahtarı şuraya koyayım, göstereceğim. Şu an sert. Şurada kapatma kolu. Geçişlere bahsetmiştim. Şöyle kilitleyip açabiliyorsunuz. Şurada bir tutma kolumuz var. Şöyle. Ve buralarda mat kromla kaplanmış. Dört camımız da otomatik. Şöyle içine doğru geçelim. Hoppa. Ops. Diz mesafesi şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Bas mesafesi de şu şekilde. Bu pakette bir kol dayama gelmiyor. Bildiğim kadarıyla Accent Blue'nun tüm paketlerinde gelmiyor. Saf tünelimiz şöyle, yani neredeyse yok gibi yere var. <clears throat> Bazen otomatik versiyonlar da var. <clears throat> Onu da alabiliyorsunuz isterseniz. Artı toplamda 3 tane tutamağımız var. Ve bir adet aydınlatmamız var. Arkadan ön tarafa bakış açı benim gözümün önünden şu şekilde ve ön tarafa doğru geçelim.
Şöyle tam kapatalım kapıyı. Kapı hissiyatı şu şekilde. Bayağı gene sert. Şöyle. Sularda 4 cam otomatiğimiz ve ayna ayarlarımız herhalde mevcut. Sularda gene tutma kolu mevcut. Kapı içi gözleri şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle kapı içi gözlerini. Şöyle. İçine doğru binelim. Biraz koltuğumu da. Şöyle. Geri çekeyim şöyle. Rahatça anlatayım sizlere. Suda bir havalandırma menfezi. Suda fan yükseklik alçaklık ayarı. Yani bildiğim kadarıyla var. Suda kapı açma kolu var. Şöyle göstereyim. Umarım görünmüştür. Herhalde göründü. Direksiyonumuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Gösterge panellerine bakalım. Gösterge panelleri de şu şekilde. Şöyle. Bu ortada iki tane havalandırma menfezi. Burada bir ekranımız var. Şurada 4 difüzör. Şurada klimanın AC off kutusu herhalde o mevcut. Şurada difüzör göstereyim. Şu ekran göstermek istedim. <clears throat> Tekrar göstereyim. Şurada manuel bir klimamız var. Otomatiklerini alabiliyorsunuz ama bu araba manuel. Şanzımanımız burada. Şurada iki tane el freni ve bir bardaklık. Sonra bir kol dayama içi gözümüz var. Torpidoya bakalım. Torpido su tuştan açılıyor. Buna bastıktan sonra açılıyor. Gayet büyük bir torpidosu var. Yani bana büyük geldi. Size nasıl geldi bilmiyorum. Burada otomatik kararma özelliği var mı yok mu bilmedim. Bir 8 aynası var. Ben onu yorumlarda size belirtirim. Şurada kapağı kısmı olan bir maket aynası. Şurada iki tane şöyle aydınlatma. Şuna bastığımız zaman gözlüklük. Şurada da aynalı bir güneşlik var. Evet. Evet arkadaşlar, araba bu şekildeydi. Bunda gene sürüş olmayacak. Yavaş yavaş sürüşlerimizi başlıyor dediğim gibi. Uygun bir araba bulursak sürüş elbette gelecek. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.